Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda sizlere bir sonraki göç aşamasında neler olacak ondan bahsedeceğiz. Ve sizin bir önceki videoda sorduğunuz soruların cevaplarını vereceğiz. İlk başta soruları alıyoruz, bir sonraki videoda da soruları cevaplandırıyoruz.
Daha çok Almanya videosu izlemek istiyorsanız ve bu videoları kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar bizleri beğenmeyi, abone olmayı ve kenardaki bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuyla da bizlere maddi destekte bulunabilirsiniz. Almanya'nın yeni göç yasasının ilk aşaması on sekiz Kasım'da yürürlüğe girdi. Bir sonraki ise bir Mart iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecek. on sekiz Kasım'da neler olduğunu bir önceki videomuzda anlatmıştık. İzlemeyenler ilk olarak onu izleyebilirler. Şimdi ise bir Mart'tan sonra bizleri neler bekliyor ondan bahsedeceğiz.
Biliyorsunuz ki yurt dışında elde etmiş olduğunuz diplomaların tanınması Almanya'da oldukça zor ve uzun bir süreç. Bu konuda iş deneyimi olanlar için bu kalkacak.
Geldiğiniz ülkeden, yani Türkiye'den devlet tarafından tanınmış bir mesleğiniz varsa ve en az iki yıllık iş tecrübeniz varsa Almanya'ya gitmeye uygunsunuz.
Tıp, hukuk ve eğitim sayılmıyor arkadaşlar.
Şu müjdeyi de verelim arkadaşlar, bilişim teknoloji uzmanlarından üniversite diploması istenmiyor.
Ayrıca akademik eğitiminin tanınması için üç yıla kadar ülkede kalabilecek.
Başvuru sahipleri haftada yirmi saat çalışma iznine de sahip olacak. Söz konusu çalışma izni üniversite öğrencileri için ve zanaat öğrenen kişiler için de geçerli. Alman işveren ve üçüncü ülkelerden gelen başvuru sahipleri için tanıma ortaklığı adı verilen bir anlaşma yapılabilecek. Peki bu anlaşmada neler oluyor? İşveren istediği ve kabul ettiği takdirde diplomanızın tanınma süreci devam ederken Almanya'ya gidip çalışabileceksiniz.
Oturum izniniz de üç yıla kadar uzatılabilecek.
Peki üç yıl uzatabilmek için neleri karşılamanız gerekiyor? En az iki yıllık iş deneyimi ve A iki seviyesinde Almanca oldukça kolay. Yine bir Mart'ta yürürlüğe girecek yasalardan bir tanesinde aile birleşimi var. Peki aile birleşiminde neler olacak?
Eğer ailenizin masraflarını karşılayabiliyorsanız ailenizi de yanınızda getirebiliyorsunuz. Peki normalde nasıl oluyordu? Normalde evinizin karşılaması gereken şartları vardı. Bu metrekare şartı olabilir, oda sayısı olabilir. Artık bunlar olmayacak.
Sadece maddi koşulu yerine getirdiğinizde yeterli olacak arkadaşlar. Başka hiçbir şart aranmıyor. Buna ek olarak arkadaşlar Almanya'ya giden kişi ailesini ve eşinin ailesini çalışma izinlerini Mart iki bin yirmi dörtten itibaren aldığı takdirde Almanya'ya götürebilecek. Mart'ta yürürlüğe girecek yasadan sonra çalışma izniniz olduğu takdirde ailecek Almanya'ya gidebiliyorsunuz.
Şimdi size iki aşamayı da anlattık. Üçüncü aşamasını da anlatmamızı istiyorsanız yorumlara devam yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ne yazıyorsanız ona göre çekiyoruz. Şimdi bir önceki videomuzdaki sorulan sorulara bakalım. Sorunuzu okuyoruz. Merhabalar, video ve bilgiler için teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Eğitim alanında ihtiyaç duyulan branşları ve şartları nereden öğrenebilirim?
İlk öncelikle Almanya'da eğitim alanında aranan en çok ortaokul öğretmenleri. Onun dışında en çok İngilizce öğretmenleri, matematik öğretmenleri aranıyor. Öğretmenler için şartlar çok uzun olduğu için size özel bir site bulduk. Orada maaşlar ve şartlar tam olarak yazıyor. Öğretmen olanlar yorumlara öğretmen yazarsa bu linki copy paste yapacağız herkese. Oradan herkes kendi branşına bakabilir, maaşına bakabilir, şartlarına bakabilir. Uzun olacağı için anlatmıyoruz. Özellikle saydığımız üç branşta aranıyor.
Yorumlardan birinde de sığınmacılar hakkında bilgi alabilir miyim vardı. O konuya da arkadaşlar biraz bakalım.
Bütün bilgiler Make It in Germany sitesinden, yani Almanya'nın kendi resmi sitesinden alınmıştır. Ona göre dinleyelim.
Yeni onaylanan tasarıda arkadaşlar mevcut yönetmeliğe göre sığınmacılar en az dokuz ay beklemesi gerekiyorken yeni onaylanan yasada üç ila altı ay arasında çalışma izni alabilecekler. Bu da güzel bir haber.
Peki iltica ettiğinizde ne tarz haklara sahipsiniz? Birazcık da ondan bahsedelim. Eşinizi ve on sekiz yaşın altındaki çocuğunuzu yanınıza getirebiliyorsunuz.
Evli olmayan on sekiz yaşının altında bir bireyseniz ailenizi götürebiliyorsunuz yanınızda.
Çalışma iznine de sahip oluyorsunuz.
Eğer işiniz yoksa arkadaşlar işsizlik maaşı ya da ödenek alabiliyorsunuz.
Job Center'dan da iş bulma konusunda da yardımcı oluyorlar.
Çocuk ve ebeveyn ödeneği alma hakkınız da var.
Entegrasyon kursuna katılabilirsiniz.
Üniversiteye gidebilir ya da mesleki bir eğitim alabilirsiniz.
Sıradaki sorumuza geçelim. Alçıpan, boya, fayans, dekorasyon işiyle uğraşıyorum. A T V'de yayınlanan Evim Şahane'nin kurucusuyum ve formeniyim. Almanya'ya gidebilir miyim? Nasıl gidebilirim?
Kalfalık, ustalık ya da usta öğreticilik belgeniz varsa Almanya'ya rahatlıkla gidebilirsiniz.
Şöyle bir şey var. İş teklifi almış olmanız gerekiyor. İş teklifi almadan Almanya'ya gidebilmek oldukça zor. İş teklifini nereden alabilirim diyorsanız sürekli olarak Indeed, Monster ya da LinkedIn'den iş başvurusu yapmanız gerekiyor. Bu uzun bir süreç olabilir ama sürekli bir süreç. C V'nizin de çok iyi olması gerekiyor. Siz kendiniz C V yazamıyorsanız ya da zorlanıyorsanız da yazan bir sürü danışmanlıklar da var.
Eğer iş teklifiniz yoksa iş arama vizesiyle gidebilirsiniz Almanya'ya ama onun da şartları var, karşılamanız gerekiyor. Hem maddi bir yükümlülüğü var arkadaşlar hem de Almanca seviyesini geçmeniz gerekiyor. Ayrıca mesleki denkliğiniz de olmalı.
Fırsat kartı neleri içeriyor ondan bahsedin demiş. altı puan almış olmanız gerekiyor. altı puanı nasıl alıyorsunuz hemen açıklayalım.
Mesleki denklikten dört puan alabiliyorsunuz. Son yedi yılda beş yıllık iş tecrübeniz varsa üç puan alabiliyorsunuz. Son beş yılda iki yıllık iş tecrübeniz varsa iki puan alabiliyorsunuz.
İyi derecede Almancanız varsa üç puan, B iki seviyesinde, B bir seviyesindeyseniz iki puan, C bir İngilizceniz varsa bir puan, kısacası size Almanca öğrenin demiş.
B iki. Hiç dil bilmiyorsanız arkadaşlar Almanca öğrenmeye başlayın. C bir İngilizce yerine Almanca B iki, iki puan arasında fark var, hem de daha kolay.
otuz beş yaşın altıysanız iki puan, otuz beş kırk arasındaysanız da bir puan.
Son beş yılda en az altı ay Almanya'da yaşadıysanız da bir puan alabiliyorsunuz.
Eşiniz de fırsat kartı puanlamasında puan kazanıyorsa bir puan.
Aslında bu da kritik noktalardan bir tanesi. Çift olarak başvuru yaptığınızda o bir puan arkadaşlar altı puan da önemli bir puan aslında. Fırsat kartı hakkında o kadar çok soru geliyor ki kısaca puan sisteminden bahsetmek istedik. Herkes onu konuşuyor zaten.
Evet.
Şunu da belirtelim arkadaşlar. Fırsat kartı bir Haziran iki bin yirmi dörtten sonra geçerli olmaya başlayacak. Acele etmeyelim yani. Daha erken de Almanya'ya gitme ihtimaliniz var.
Bizim tavsiyemiz mesleki denklik çok fazla puan kazandırdığı için şimdiden mesleki denkliğe başvurabilirsiniz. Diğer sorulardan bir tanesi şu. Dil zorunluluğu var mı? Hala ben gideceğim, elektrik elektronik bölümü mezunuyum. Eşimin babası orada beni almak istiyor. Kayınpederim sonra eşimi alacağım, bilgi verir misiniz? Bu konuda fikrinizi almak istedim. Evet, gidebiliyorsunuz. Fakat nasıl gidebiliyorsunuz? Dil zorunluluğu mavi kartta kalktı. Fakat mavi karta başvuracaksanız eğer e, elektrik elektronik bölümü mezunuysanız dört senelik okuduysanız başvurabiliyorsunuz. Onun dışında iş deneyiminizin de olması da şart. Brüt maaşta geçmiş olmanız gerekiyor. Zaten alacağınız iş teklifinde büyük ihtimalle e, o maaşlarda alacaksınızdır. Şu nokta önemli. Yine iş bulmuş olmanız gerekiyor. Yukarıda saydığımız sitelere başvuru yapabilirsiniz. Ama zaten benim orada tanıdığım var. İş bulunur, onda sıkıntı yok derseniz mavi kartta eğer üniversite bölümü mezunuysanız başvurabiliyorsunuz.
Ben genel olarak arkadaşlar bütün sorulara şöyle bir şey eklemek istiyorum. Herkes gidebilir miyim diyor. Evet, şartlara uygun olduğunuzda gidebiliyorsunuz ama gidebiliyorsunuz demek sizin oraya gideceğiniz anlamına gelmiyor. Gitmeye uygunsunuz ama bir işverenle anlaştınız mı? İş teklifi aldınız mı? Ya da mavi karta uygun musunuz? Ya da ilerideki fırsat kartına uygun musunuz? İş arama vizesine uygun musunuz?
Hmm. Ya da aldığınız iş teklifi şartları karşı, yani brüt maaşı karşılıyor mu? Bunlar önemli. B bir Almancam var. Şirket nasıl bulabilirim? Bölüm anestezi teknikeri, deneyim yirmi yıl. Deneyim muhteşem. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Sizin işverenlerle tanışmanız gerekiyor. Biz Instagram sayfamızda Instagram Enes ve Michelle takip edebilirsiniz. Sürekli olarak vize sponsoru sağlayan şirketleri ya listesini veriyoruz ya da şirketleri sayıyoruz. Oradan direkt olarak bakabilirsiniz. Ama hayır ben şimdi hemen ulaşmak istiyorum derseniz yukarıdaki saydığımız iş siteleri dışında Stepstone, Glassdoor gibi iş sitelerinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Mesela LinkedIn'de arama kısmı var. Germany Visa Sponsorship yazarsanız vize sponsoru iş ilanında yazan ilanları görürsünüz. Yani daha spesifikleştirmek önünüze daha spesifik sizin mesleğinizle alakalı bir ilan çıkarabilir.
Sürecini profesyonel olarak ilerletmek istiyorsan şanslısın çünkü Almanya ya da diğer ülkelere sağlıkçı gönderen bir sürü danışmanlık şirketi var. Onlardan birkaçını araştırıp güvendiğinle iş yapabilirsin. Yani niye bunu söylüyoruz? Çünkü sağlıkçılar üzerinden genelde Almanya'ya iş yapan danışmanlık şirketleri var. Tercih edebilirsin.
Bir diğer sorumuz. İyi akşamlar, videonuz için çok teşekkür ederim. Bir sorum var. Mavi kartta yaş sınırı var mı? Varsa detaylı bilgi verebilir misiniz?
Şimdi aslında yaş sınırı kırk beş. Fakat mesleğiniz çok aranıyorsa ve pozisyon bir türlü doldurulamıyorsa uygunsunuz, gidebiliyorsunuz. Ama dediğimiz gibi doldurulmamış olması gerekiyor pozisyonun ve çok acil aranan meslek olması şart.
Sorularınız varsa yorumlara yine yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda da cevaplayabiliriz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bizleri beğenmeyi, aşağıdan abone olmayı ve yandan bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıldan da bizlere destek olabilirsiniz. Daha fazla Almanya videosu istiyorsanız dediğimiz gibi lütfen sorularınızı yazmaktan çekinmeyin.
Sorularınızı elimizden geldiği kadar bir sonraki videoda cevaplandırmaya çalışıyoruz. O yüzden sorularınızı sorabilirsiniz.
Aslında cevaplandıramadığımız çok fazla soru var. Hepsine videoda yapamıyoruz ama yorumlara yazdığınızda yorumlara da cevap veriyoruz. O yüzden yorum yapmaktan çekinmeyin.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I never really
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.